Evet arkadaşlar, ısı sıcaklık videosuyla sizlerle birlikteyiz. Videoyu en yakın arkadaşımıza göndermeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik her yıl TYT sınavında karşımıza çıkan 3 tane bilgiye arkadaşlar. Birinci kavramımız hangisi? İç enerji. İç enerji nedir? Bir cismin atom ve moleküllerinin sahip olduğu toplam enerjiye iç enerji deriz arkadaşlar. Bu kütle ve sıcaklıkla nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Yani sıcaklığı artan bir cismin iç enerjisi de ne olur? Artar. Sonraki kavramımız sıcaklık. Sıcaklık nedir arkadaşlar? Bir maddenin moleküllerinin ortalama kinetik enerjisinin nedir? Bir ölçüsüdür arkadaşlar. Sıcaklık bir enerji değildir. Sıcaklık T sembolüyle gösterilir ve bunun arkadaşlar SI birim sistemindeki birimi Kelvin'dir. Termometre ile ne yapılır? Termometre ile ölçülür ve sıcaklık madde miktarına bağlı değildir. Sonraki kavramımız ısı. Değerli arkadaşım, ısı güncel tanım olarak şudur. Sıcak maddeden soğuk maddeye aktarılan enerjiye ısı denir. Isı bir enerji çeşididir. Q ile gösterilir. Birimi Joule ve neyle ölçülür? Kalorimetre kabıyla ölçülür. Arkadaşım, sıcaklık doğrudan ölçülebilirken ısı doğrudan ölçülemez. Isının ölçülmesi demeyelim, ısı alışverişinin ölçülmesi için şartımız nedir? Sıcaklık değişimidir. Şimdi gelelim bu kısmın sorularına. Birinci sorumuz, verilen yargılardan hangileri doğrudur diyor. Isı alan bir maddenin iç enerjisi artar. Evet, iç enerji ısı, sıcaklık ve kütle ile doğru orantılı. Sıcaklığı azalan bir cismin iç enerjisi azalır. Evet arkadaşlar, iç enerji sıcaklıkla doğru orantılıydı. Doğru bir önerme. Sıcaklığı büyük olan cismin ısısı da büyüktür. Hayır arkadaşlar, ısıdan doğrudan bahsedemeyiz. Isıyı ölçmenin şartı nedir? Sıcaklık değişimi. Alınıp verilen ısıyı. Bundan dolayı doğru olanlar hangileri? 1 ve 2. İkinci sorumuz daha önce ösym tarafından sorulmuş bir soru tarzı arkadaşlar. Sıcaklığı 24 santigrat derece olan bir odada K ve L kaplarına 80 santigrat derecede 2M ve M kütleli sular konuluyor. Buna göre ne yaptık? 80 santigrat derecede sularımızı koyduk. Hangileri doğrudur? K'daki suyun ısısı L'deki suyun ısısından büyüktür demiş. Arkadaşlar ısıyı doğrudan ne yapamıyoruz? Ölçemiyoruz. Doğru değil. K'daki suyun iç enerjisi L'deki suyun iç enerjisinden büyüktür. Evet, bu doğru. Çünkü K kabındaki suyun kütlesi daha fazla. Doğru bir önerme. Isıl denge sağlandığında iki kaptaki suyun sıcaklığı eşit olur. Değerli arkadaşlar, ısıl denge kelimesini duyduğumuzda ne olur? Son durumda sıcaklıklar kesinlikle birbirine ne olur? Eşit olur. 2 ve 3 oldu. Şimdi geldik sıcaklığı neyle ölçüyoruz? Arkadaşlar sıcaklık termometre ile ölçülür. Uluslararası alanda kullanılan 3 tane termometremiz var. Celsius, Fahrenheit ve kim? Kelvin. Bunlar suyun donma ve kaynama noktasına göre çalışırlar.
Celsius suyun donmasını 0, kaynamasını 100. Fahrenheit suyun donmasını 32, kaynamasını 212. Kelvin ise ne gösterir? 273'e 373. Değerli arkadaşım, bu değerleri birbirine ne yapabiliriz? Dönüştürebiliriz. Soru üzerinden göreceğiz birazdan. Burada arkadaşlar bakın, Kelvin mutlak bir termometre ya da mutlak sıcaklık olduğu için şunu diyebiliriz. 50 Kelvin 10 Kelvin'in 5 katıdır diyebilirim. Fakat Celsius ve Fahrenheit'ta bunu diyemeyiz. Örneğin 100 santigrat derece 10 santigrat derecenin 10 katıdır deme şansına sahip değiliz arkadaşlar. Bu sadece nerede olur? Kelvin termometresi. Şimdi buradaki birinci sorumuz, bir X termometresi suyun donma noktasını eksi 20x, kaynama noktasını 140x gösteriyor. Hava sıcaklığının 50 santigrat derece olduğu gün X termometresi ne gösterir? Şimdi bana verilen termometre hangisi? Celsius. Değerlerim ne? 0'a 100. Kaçı gösteriyormuş bu? 50'yi. X termometresinin değerleri eksi 20'ye 140. Arkadaşım bak, bu 50'nin buradaki karşılığı nedir diye soruyor. Hemen yapıyoruz. Buradaki mantığımız şu. 50'den 0'ı çıkardım. 50. Sonra 100'den bunu çıkardım. 100. X eksi eksi 20 ne olur? X artı 20 oldu. Bölü 140 eksi eksi 20'den buran oldu 160. Şimdi burayı sadeleştirdik. Ne oldu oran? 1 bölü 2. İçler dışları yapıştırdık. 160 eşittir 2x artı 40'tan. Diğer tarafa attım. 2x 120. X kaç çıkar? X 60 derece çıktı. Yani cevap 60. Evet, sıradaki sorumuz. Hava sıcaklığının 122 Fahrenheit olduğu gün Celsius termometresi kaç santigrat dereceyi gösterir demiş. Verilen termometremiz hangisi? Fahrenheit. Arkadaşlar Fahrenheit'ta değer neydi? 32'ye 212. Bu kaçı gösteriyormuş? 122. Buna göre demiş. Bunun Celsius'taki karşılığı 0'a 100. Ne olsun arkadaşlar? Bu da x olsun. Ne yapıyorum? 122 eksi 32 ne olur? 90 bölü 212'den 32'yi çıkardım. Ne yaptı? 180 eşittir. X eksi 0 bölü 100 eksi 0. Şimdi burayı düzenledik. Oran ne çıkar? 1 bölü 2. İçler dışları yaptım. 2x 100, x ne çıkar? X 50. Yani Celsius neyi gösterir? 50 santigrat dereceyi. Devam ediyoruz. Celsius ve Kelvin termometreleri ile yukarıdakilerden hangileri ölçülemez demiş. Arkadaşım 10 santigrat dereceyi ölçebiliriz. Fakat Kelvin'le arkadaşlar eksi değer ne yapılamaz? Ölçülemez. Eksi 40 Kelvin ölçülemez. 200 Kelvin ölçülebilir. Eksi 20 santigrat derece ne yapılabilir? Ölçülebilir. Bundan dolayı cevabımız ne oldu? Yalnız 2 oldu. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar videomuzu yakın bir arkadaşımıza göndermeyi ne yapmayalım? Unutmayalım. Şimdi geldik neye? Alınıp verilen ısı miktarına. Arkadaşım bak, ısı neydi? Isı bir enerji türüydü ve bir maddenin alıp verdiği ısıyı hangi formülle hesaplarız? Q eşit mc Delta T bağıntısıyla hesaplarız. Burada M kütle, C öz ısı, delta T ise nedir? Sıcaklık değişimi. Arkadaşım öz ısı ise bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için gerekli olan enerjidir. Ve öz ısı maddeler için nasıl bir özelliktir? Öz ısı arkadaşlar maddeler için ayırt edici bir nedir? Özelliktir. Sonrasında kim var arkadaşlar? Isı sığası var. Isı sığası tanım olarak bir maddenin belirli gramının sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için gerekli olan enerjiye denir. Değerli arkadaşım, ısı sığası büyük C ile gösterilir ve bu nedir? Kütle çarpı öz ısıdır. Bundan dolayı ısı formülünü yazsak yeniden Q eşit mc delta T'yi, M çarpı C neye eşitmiş? Isı sığasına. Bundan dolayı ne olur? Isı sığasıyla sıcaklık değişiminin ne oldu? Çarpımına eşit oldu. Geçiyoruz bu kısmın sorularına. Birinci soruda öz ısıları sırasıyla C 2C olan yazalım arkadaşlar. A ve B maddeleri varmış. C'ye 2C. Kütleleri M 2M. A ve B'nin ilk sıcaklıkları T1. Bu cisimler T süre sonra sıcaklıkları ne oluyormuş? T2 oluyormuş. A'nın aldığı ısı Q olduğuna göre B'nin aldığı ısı kaç Q olur demiş. Değerli arkadaşım bak ikisinin de sıcaklığı T1'den nereye çıktı? T2'ye çıktı ya da indi, fark etmez. Ne oldu o zaman? Sıcaklık değişimleri birbirine eşit. Delta T'ye delta T dedik. Bu sürede A'nın ısısı neymiş? Aldığı ısı ya da verdiği ısı MC delta T Q'ymiş. Buna göre diyor B'ninki kaç Q'dur? Buna da QB diyelim. 2M 2C delta T. Ne olur arkadaşım? Bunun değeri de 4MC delta T yaptı. Yani ne çıkar? 4Q çıkar. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılan. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu soruya dikkatli dinliyoruz veya dikkat kesiyoruz. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılmak ne demektir? Şu demektir, ikisine de eşit miktarda ısı vermek anlamına gelir. A ve B sıvılarının kütle sıcaklık grafiği şekildeki gibi olduğuna göre demiş, öz ısıları arasında oranı nedir? İlişkiyi sormamış. Yazıyoruz A için Q kadar ısı verdim. 3M çarpı CA çarpı sıcaklık değişimine kadar T kadar. CA'nın değeri Q bölü 3MT. Ne diyelim buna? 1 bölü 3 diyelim. B için yapıyorum. Q eşit 2M çarpı CB çarpı sıcaklık değişimine 3T. Buradan CB ne çıkar? Arkadaşım Q bölü 6 MT. Yani 1 bölü 6. Oranlarsak oranımız ne çıkacak arkadaşlar? 1 bölü 3'ün 1 bölü 6 oranı nedir? 2'dir. Devam ediyoruz. A, B, C sıvılarına ait Q, C grafiği şekildeki gibi olduğuna göre bunların sıcaklık değişimleri arasındaki ilişki. Arkadaşlar C dediğimiz neymiş burada? Isı sığası. Bak formülü yazdığımda Q eşit ısı sığası çarpı sıcaklık değişimiydi. Buradan delta T değerimiz ne çıkacak? Q bölü C. O zaman A için bakıyorum. 4 bölü C'den 4. 3Q bölü 3C 1. Q bölü 4C'den ne yapar? 1 bölü 4 yaptı. Bunlar arasındaki ilişki A büyük, B büyük, C'dir.
Evet, geldik neye? Hal değişimine arkadaşlar. Şimdi örneğin katı maddeye ısı verdik. Sıvıya dönüştüğünde bu duruma ne diyoruz? Erime veya sıvıyı ısıttık. Neye dönüştü? Gaza. Gazdan katıya dönüşü arkadaşlar ne diyoruz? Kırağılaşma diyoruz. Bunu ne yapabiliriz? Daha da isimlendirebiliriz farklı farklı durumlar. Ama bizim için burada önemli olan şey ne? Bizim için önemli olan arkadaşlar suyun hal değişimi. Bak arkadaşım burada sıfırın altında yani eksi değerlerde normal şartlarda su hangi fazladır? Buz fazındadır. Burada kullanılan formülümüz Q eşit M C buz çarpı delta T'dir. Sonrasında hal değişim grafiğinde arkadaşlar 0 santigrat derecede neyi kullanırız? Erime ya da donma. Q eşit M L erime. Hal değişiminde unutulmaması gereken şey sıcaklık kesinlikle ne olmaz? Değişmez arkadaşlar. Sonrasında 0 santigrat derecenin üzerinde hangi fazladır? 0 santigrat derecenin üzerinde de su fazındadır. Burada kullanılan formülümüz Q eşit M C su çarpı delta T'dir. Ve 100 santigrat derecenin üzerine geldiğimizde ne olur arkadaşlar? Buharlaşma gerçekleşir ve buradaki formülümüz M çarpı L buharlaşmadır. Ne yapalım? Sorulara geçelim. Birinci sorumuz. Eksi 20 santigrat derecede 20 gram buzun sıcaklığını 40 santigrat dereceye çıkarmak için ne kadar ısı verilmelidir? Formülü, grafiğimizi çizelim. Arkadaşım bak ne yapıyorum? İlk başta bunu eksi 20'den alıp sıfıra götürüyorum. Formülümüz Q eşit M C buz çarpı delta T. M'imiz ne kadar? 20. C buz değerimiz nedir arkadaşlar? 0,5 çarpı delta T. Eksi 20'den 0'a geldiğimizde sıcaklığımız ne kadar değişir? 20. Burası ne oldu? 200. Sonrasında arkadaşım 0 santigrat derecede Q eşit M çarpı L erime dedik. Eritmemiz gerekiyor çünkü. 20 çarpı 80'den 1600. Sıfırdan alıp nereye çıkardık? Sıfırdan alıp 40'a çıkardık. Burası ne oldu? Q eşit M C su çarpı delta T oldu. M'imiz 20, C su 1. Sıcaklık değişimimiz ne oldu? Sıfırdan 40'a çıktığımız için 40 oldu. 800 de buradan geldi. Ne olur? 2400 ve 2600'lük bir ısı verilmelidir arkadaşlar. Bu soru tarzı arkadaşlar ısı sıcaklık konusunda çok önemli. Su buz karışım soruları. Burayı dikkatle dinliyoruz. Yalıtılmış bir kaptaki su buz karışımı ısıtıldığında kaptaki suyun kütlesi karışıma verilen ısı grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre demiş. Hangileri doğrudur? Değerli arkadaşım bak ilk başta grafiğe iyi bakman lazım. Kaptaki suyun kütlesi, kaba verilen ısı. Arkadaşım kaptaki suyun kütlesi başlangıçta M. Bunu ısıttık. Suyun kütlesi ne oldu? 2M oldu. Yani bu aralıkta ne oldu? Buz eridi. Hal değişimi var. Sonrasında ısı veriyorum. Fakat arkadaşlar suyun kütlesinde değişiklik var mı? Hayır, yoktur. Buna göre yorumlayacak olursak başlangıçtaki kaptaki suyun kütlesi buzunkine eşittir. Evet arkadaşlar ne oldu?
M gram su vardı. Sonradan buzun tamamı eridi burada. 2M oldu. Bunun anlamı nedir? M gram buz var anlamına gelir. Doğru. Verilen ısı Q değerine ulaştığında kaptaki buzun tamamı erimiştir. Evet arkadaşlar, burada tamamı eridi. Çünkü bundan sonra ısı verdikçe suyun kütlesinde artış yoktur. Bu da doğru. Suyun son sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Değerli arkadaşım, buraya kadar 0. Fakat sonrasında ısı veriyoruz. Su kütlesinde bir değişiklik var mı? Yok. Yani sıcaklık ne olmuştur burada? Artmıştır. Bu önerme doğru bir önerme değil. Evet, geldik neye? Isıl denge. Değerli arkadaşım, denemelerde, soru bankalarında bolca karşımıza çıkar. İlk bilmen gereken şey şu. Cisimler ısıl dengeye ulaştıysa bu iki cismin son sıcaklığı kesinlikle birbirine eşit olacak. Peki ısıl dengeye nasıl ulaşıyoruz? Değerli arkadaşım, ısı neydi? Isı sıcak maddeden soğuk maddeye aktarılan ne diyorduk? Enerjidir diyorduk. Ve arkadaşlar burada alınan ısı verilen ısıya nedir? Eşittir. Şimdi bu cisimler ısıl dengeye ulaştıklarında ne olur? Isıl dengeye ulaştıklarında şu olur. Bir denge sıcaklığına ulaşırlar ve bu denge sıcaklığı arkadaşlar nedir? Değer olarak sıcak olanla soğuk olan arasında bir değer ne yapar arkadaşlar? Alır. Tamamdır diye düşünüyorum umarım. Tabii ne yaptık? Yanlış yazdık. Büyüktür yazacaktık. Ufak bir karışıklık oldu. Evet, bu kısımdaki sorularımıza bakalım. Tamamen yalıtılmış bir ortamda yalnızca iki katı cisim bulunmaktadır. Kütleleri, ilk sıcaklıkları ve yapıldıkları maddeler birbirinden farklı olan bu iki cisim birbirine temas ettiriliyor. Buna göre hangileri kesin doğrudur diyor. Isı sıcaklığı yüksek olandan düşük olana doğru aktarılır. Bu doğru bir önerme. Zaten ısının tanımı budur. Isıl denge durumunda iki cismin sıcaklığı kesinlikle birbirine ne olur? Eşit olur. Nerede? Isıl denge durumunda. Denge sıcaklığı büyük kütleli cismin sıcaklığına daha yakındır. Hayır arkadaşlar, bunun için kesin bir şey diyemeyiz. Çünkü niye? Hem sıcaklık değişimlerini bilmiyoruz hem de öz ısı değerlerini net olarak ne yapmıyoruz? Bilmiyoruz. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Başarılar.